Merhaba altıncı sınıflar. Sizin için altıncı sınıf birinci ünite ve ikinci ünitenin konularıyla bir örnek sınav hazırladık. Sınavınızda bu tip sorularla karşılaşacaksınız. Birlikte yapalım ve sınavda başarılı olmanızı sağlayalım. Haydi başlayalım. Match the words with the pictures. Resimlerle kelimeleri eşleştirin. Meet friends. Arkadaşlarla buluşmak. Take folk dance course. Dans kursu almak. Take care of the pets. Evcil hayvanlarla ilgilenmek. Write a diary. Günlük yazmak. Have a rest. Dinlenmek. Get dressed. Giyinmek. Visit relatives. Akrabaları ziyaret etmek. Take a nap. Uzanmak. Run errands. Getir götür işleri yapmak. Ya da ayak işleri yapmak. Temizlik gibi. Do homework. Ödev yapmak. Meet friends. İkinci resim. Take folk dance course. Yedinci resim. Take care of the pets. Dördüncü resim. Write a diary. Sekizinci resim. Have a rest. Birinci resim. Get dressed. Beşinci resim. Visit relatives. Altıncı resim. Take a nap. Onuncu resim. Run errands. Dokuzuncu resim. Do homework. Üçüncü resim. Bu sorumuz da bu şekilde. Şimdi diğer sorumuza geçelim. Fill in the blanks and match. Boşlukları doldur ve eşleştir. Bu soruda gördüğümüz resimlerle sıklık zarflarını aşağıdaki boşluklara yerleştireceğiz. Bunu neye göre yapacağız? Yüzdelik dilimine göre. Biliyorsunuz ki always her zaman hep yaptığımız şeylerden bahsederken kullanılıyordu. Usually genellikle, often sık sık, sometimes bazen, never da hiç yapmadığımız şeylerden bahsederken. O zaman ben bunlara yüzdelik dilim vereceksem always'e yüzde yüz, usually'e yüzde seksen, often'a yüzde altmış, sometimes'a yüzde elli, never'a ise yüzde sıfır veriyorum. Hep birlikte birinci cümleye bakalım. I have a rest at the office. yüzde elli verdiğine göre neyle doldurmamız gerekiyor? Ara sıra yaparım. Bazen yaparım. Sometimes. I sometimes have a rest at the office. Ben bazen ofiste dinlenirim. İkinci cümleye bakalım. My brother has a snack after school. Erkek kardeşim Genellikle yüzde seksen vermiş. Genellikle diyeceğiz. Erkek kardeşim genellikle okuldan sonra bir şeyler atıştırır. My brother usually has a snack after school. Üçüncü cümleye bakalım. Ahmet does homework at weekdays. Yüzde yüz vermiş, o zaman her zaman diyeceğiz. Ahmet always does homework at weekdays. Ahmet her zaman ödevlerini hafta içi yapar. Dördüncü cümlede ise Burak plays football before exams. Buna yüzde sıfır vermiş. Yani diyeceğiz ki Burak sınavdan önce hiç futbol oynamaz. Burak never plays football before exams. Beşinci cümleye bakalım. My sister. My sister goes online at weekends. Kız kardeşim yüzde altmış vermiş. O zaman sık sık yaptığımız şeylerden bahsedebiliriz. My sister often goes online at weekends. Kız kardeşim hafta sonları sık sık internete girer. Cümleleri yaptıktan sonra resimlerle eşleştirebilirsiniz. İsterseniz yanlarına numaralarını yazarak eşleştirirsiniz. Şimdi gelelim bir diğer sorumuza. Present Simple Positive Worksheet. Geniş zamanın olumlu cümleleriyle ilgili yapacağız burada sorularımızı. Şimdi hatırlamamız gereken birkaç şey var. Geniş zamanda biz he, she, it öznelerimizde fiile s takısı ekliyorduk. I, you, we, they öznelerimizde ise fiili yalın haliyle yazıyorduk. O zaman burada biz isimlere dikkat etmemiz gerekiyor. Tim. Tim bir erkek ve Tim için biz he kullanıyoruz. He olduğuna göre fiilim get up. Biliyorsunuz ki parantez içindekileri boşluğa yazacağız. Nasıl değiştirmem gerekiyor? Tim gets up early every morning. Tim her sabah erken uyanır. Gets up. Rüzgar runs three times a week. Rüzgar haftada üç kez koşar. He olduğu için run'a s takısı ekledim. Runs şeklinde söyledim. Üçe bakalım. She you English twice a week. She teaches you English twice a week. O haftada iki kez İngilizce öğretir. The teacher usually a test. The teacher, she, öğretmen genellikle öğrencilere test verir. The teacher usually gives a test.
Beşe bakalım. I always water in the morning. I always drink. I'da fiili yalın hale getiriyorum. I always drink water in the morning. Ben her zaman sabahları su içerim. Mister Sam never meat. Mister Sam he olduğuna göre eat'e s takısı eklerim. Mister Sam never eats meat. Bay Sam asla et yemez. Mister Sam never eats meat. Yediye bakalım. He always. He always the dog every three months. O her üç ayda bir köpeğini yıkar. He olduğu için washes kullandık. Bir diğer soruya geçelim. Circle the correct one. Doğru olanı daire içine al diyor. My sister and I. Kız kardeşim ve ben. Go to school on foot every morning. Kız kardeşim ve ben her sabah okula yürüyerek gideriz. Burada my sister and I dediği için bunun öznesi they olduğu için fiile s takısı getirmem, tabii ki de go'yu kullanırım. İkinciye bakalım. Esra and Nehir don't get up late on weekdays. Esra ve Nehir hafta içi geç uyanmaz. Burada Esra ve Nehir they olduğu için don't kullandım. Üçüncü cümleye bakalım. They have a big family breakfast on Sunday mornings. Onlar pazar sabahları büyük bir aile kahvaltısı yaparlar. They have. I, U, V, they'de have kullanırım. He, she, it'de has kullanırım. Dördüncü cümleye bakalım. Rüzgar reads a book every day. Burada Rüzgar he olduğu için fiilime s takısı ekledim. Rüzgar her gün kitap okur. Beşe bakalım. Çınar go online on Sundays. Does Çınar go online on Sundays? Çınar pazar günleri internete girer mi? Burada Çınar he olduğu için soruyu does diyerek sordum. Does, do'nun s takısı almış hali. Bir diğer soruya bakalım. Put the words in the correct order. Kelimeleri doğru sıralamaya koy. İngilizce'de cümle kurarken en başa öznemi getiririm. Eylemi yapan kişi. Birinci cümleye bakarsak öznem ne benim burada? I. Sonra fiilimi getiririm. Fiil burada brush. I brush my teeth every morning. Ben her sabah dişlerimi fırçalarım.
İkinci cümleye bakalım. Hemen özneyi bulalım. Öznemiz you olabilir mi? You help your mother in the evenings. Sen annene akşamları yardım edersin. Üçüncü cümlemize bakalım. Öznemiz ne? We. We play at the garden in the weekend. Biz hafta sonları bahçede oynarız. Dördüncü cümlemize bakalım. Öznemiz they. They go to the dance club after school. Onlar okuldan sonra dans kulübüne giderler. Bir sonraki soruya bakalım. Choose the correct option. Doğru olan seçeneği seçiniz diyor. Burada daire içine alarak seçeceğiz. I demiş. I dediğine göre biz geniş zamanda ne yapıyoruz? Fiilin yalın halini kullanıyoruz. I meet my friends every Saturday. Her cumartesi arkadaşlarımla buluşurum. İkiye bakalım. Clara and David demiş. Yani bunun öznesi ne? They. Clara and David take courses at weekends. Clara ve David hafta sonları ders alır. I wake up at seven. Saatlerden önce ne kullanıyorduk? At. My dogs, köpeklerim dediği için yine they öznemizi bu dördüncü soruda. My dogs don't sleep early. I, U, V, They'de olumsuz yaparken don't, he, she, it'te olumsuz yaparken doesn't kullanıyoruz biliyorsunuz. Beşinci soruya bakalım. They go swimming in summer. Mevsimlerden önce in kullanıyoruz. In summer, in spring, in winter, in fall gibi. Your sister demiş. Your sister dediğine göre bu she oluyor. He, she, it'te biz soru yaparken does, I, you, we, they'de soru yaparken do kullanıyoruz. She olduğuna göre does. Does your sister like pop music? Kız kardeşin pop müzik sever mi? Yedinci cümleye bakalım. He takes guitar courses on Sundays. Günlerden önce on kullanıyoruz. O pazar günleri gitar kursu alır. On Sundays, on Monday, on Tuesday, on Wednesday günlerden önce on kullanıyoruz. Şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Write the years. Yılları yazın demiş. Yılları biz nasıl öğrenmiştik? İkiye bölebilirdik ya da tek tek okuyabilirdik. İlkine bakalım. two iki bin yirmi, iki bin yirmi, iki bin yirmi. bin dokuz yüz doksan iki, nineteen ninety-two, bin dokuz yüz doksan iki. bin beş yüzlü yıllar derken one thousand five hundred, iki bin beş, two thousand and five. bin yedi yüz sekiz, seventeen and eight ya da one thousand seven hundred eight. Şimdi bir sonraki soruya bakalım. Write the dates. Tarihleri yazın. bir Temmuz, first of July. on üç Kasım, thirteenth of November. yirmi üç Nisan, twenty-third of April. otuz Ağustos, thirtieth of August. Günleri sıralama sayılarıyla söylüyorduk. First birinci, second ikinci, third üçüncü, fourth dördüncü, fifth beşinci. Bu şekilde gidiyordu. Bir sonraki soruya bakalım. What time is it? Burada saatler var. Cümlelerle aşağıdaki dijital saatleri eşleştireceğiz. Burada biraz hatırlatma yapabilirim. O'clock tam saatlerde kullanılıyor. Half past buçuk derken kullanılıyor. Quarter past çeyrek geçiyor. Quarter to çeyrek kala. Sadece geçe derken past, kala derken to kullanıyoruz. beş geçe five past, on geçe ten past, beş kala five to, on kala ten to gibi. It's twenty past eight. Saat sekizi yirmi geçiyor. Yani sekizinci. It's five past three. Saat üçü beş geçiyor. Yani hangisi? İkinci. It's quarter to twelve. Saat on ikiye çeyrek var. Yani dördüncü. on bir kırk beş. It is two o'clock. Saat iki. Yani üçüncü. It's half past eight. Saat sekiz buçuk. On ikinci. It's quarter to two. Saat ikiye çeyrek var. Beşinci. It's half past eleven. Saat on bir buçuk. Onuncu. It's five past two. Saat ikiyi beş geçiyor. Yani yedinci. It's a quarter past one. Saat biri çeyrek geçiyor. Yani dokuzuncu. It's ten past one. Biri on geçiyor. Yani birinci. It's quarter to four. Saat dörde çeyrek var. Yani altıncı saat. It's twenty-five past eleven. Yani on birinci.
Bir sonraki sorumuza bakalım. Match the food with the pictures. Yiyecekleri resimlerle eşleştirin diyor. İlk olarak pancake. Hangisi pancake? Number three. Üçüncüsü. Butter. Tereyağı. Beşincisi butter. Olives. Zeytinler. Yedinci olives. Cheese. Peynir. İkinci cheese. Egg. Yumurta. Dördüncü egg. Cucumber. Salatalık. Altıncı salatalık. Croissant. Croissant. Birinci croissant. Bir sonraki soruya bakalım. Can I have some milk? Do you want some orange juice? Yes, sure. Boşluğa uygun gelen ifadeyi işaretleyin. No, it's all gone. Hayır, bitti, kalmadı anlamında. Sure, elbette. No thanks, hayır teşekkürler. Yes please, evet lütfen. Soruda ne diyor? Can I have some milk? Biraz süt alabilir miyim? No, it's all gone. Hayır, bitti. Do you want some orange juice? Biraz portakal suyu ister misin? Yes, sure. Evet, elbette. Bu sorunun cevabı A şıkkı. Bir sonraki soruya bakalım. Hello, my name is Asra. I like cheese, olive, butter and milk for breakfast. I don't like croissants, but muffins my favorite. Verilen ifadeye göre seçeneklerden hangisi doğrudur? Asra loves croissants. Bakıyoruz, Asra croissant'ı seviyor muydu? I don't like croissants. Croissant'tan hoşlanmam demiş, yani sevmiyor. Asra eats cheese and bagels. Asra peynir ve simiti seviyor mu? Öyle bir şeyden bahsetmiyor. Asra drinks milk. Asra süt içer mi? Evet, içer. Asra doesn't like muffin. Ne demiş? Muffins my favorite. Muffin en sevdiğim demiş. O zaman doesn't like diyemeyiz. Bu sorunun cevabı da C. Asra drinks milk. Gelelim bir sonraki soruya. Bir sonraki sorumuzda healthy food, sağlıklı yiyecekler, junk food, abur cuburlar. Egg, yumurta, crisps, cips, cheese, peynir, muffin, kek, olive, zeytin, croissant, kruvasan. Verilen eşleştirmede hangi ikisi yer değiştirirse doğru olur?
Sağlıklı yiyecekler, healthy food, sağlıksız abur cuburlar, junk food. A şıkkında egg, olive. Egg, healthy food. Olive, healthy food. Bunu değiştirince olmuyor. Crisps, muffin. Crisps, junk food. Muffin, junk food. Bunları değiştirince de olmuyor. Crisps and olive. Hmm. Crisps junk food'a gittiğinde, olive de healthy food'a geldiğinde tabii ki olur. Çünkü olive healthy food, sağlıklı bir yiyecek. Crisps ise junk food, abur cubur. Bu sorunun cevabı C. Umarım size faydalı olabilmişizdir. Sınavınızda başarılar dileriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.